Merhaba arkadaşlar. Bugün gorebox oynuyoruz. Lan hemen gitti mi lan? Allah! Oh. Sizin için düştüm. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi şuradan İnsan modlamam lazım benim. Merhaba, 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 merhaba.
Hello there.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Acaba siz yanlış dünyaya mı geldiniz? Burası balta dünyası. Kafanı yersin şunu. Ha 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 ha. Atalım baltayı. Abakavi. Amagavi. Merhaba, merhaba, merhaba. Ne itiyorsun? Ne itiyorsun lan? Bak, bak. Lan ev senin yüzünden yıktım. Oh. Senin yüzünden ev yıkıldı. Lan ev. Ev canım ev. Al senin yüzünden yıkılmış. Senin yüzünden. Ara bir de bacağım kopmuş gibi şaka yapıyor. Tavuk burayı eski haline döndür. Tavuk dedim. Düzeltmeyeceğim ben. Kafanı kırarım seni. Neyse. Uçalım. Şeytan. Bak ne yapayım? Abi babada. Tamam. Neredeydi ya soru işareti? Şey yazıyorduk. U Ya D U K S M R U S K S soru işareti. Enter mı? Oğlum ne oldu lan? Allah bir yere gittik. Bir yere kıpırdamıyor. Ne değiş? Vallahi kuzenim yazdı. Vallahi kuzenim yazdı. Ne yapacağız?
Meet me at the top.
Altını.
Lan ne oldu lan? Şunun tipine bak. Şunun. Gel lan buraya. I believe I fly. Nereye gittin? Geliyor. Şöyle şuradan. Tamam. Seni bir evin içine hapsedeceğim. Göreceksin. Göreceksin seni hapsedeceğim oraya. Hapsedeceğim oraya. Seni önce şuralarını kapatalım. Seni şöyle kapattığımıza göre şurayı da, sonra şurayı da kapatalım. Evet, üstten gelebilir, üstte kapatacağız. Şöyle şurayı kapatamadık. Şöyle kapat burayı. Ezilecek. Çıkın buradan. What the hell? Tamam, üstten görünüyor mu? Aç bunu aç. Şöyle aç. Azıcık da kapat şurayı. Delikler var mı şurada? Sonra delikten şuna bomba fırlatacağım. Bu bombamız burada. Oğlum bomba niye siyah? Kırmızı göz. Hoppa. O geliyor. Al bombayı. Ne oldu lan? Gelemiyor mu? Hoppa. Patlattım. <laughs> Kendim patlattım. Bu neydi? Tamam. Tamam. Sakin. Hemen bomba almamız lazım. Bombayı aldım. Gel, gel, gel. Nerede bu? Adam mı? Lan. Geliyor, geliyor, geliyor. Bomba. Bomba patladı. Lan oradan mı atlıyor? Vay be. Çık oyundan çık. Maalesef arkadaşlar yapamadım. Maalesef. Maalesef yapamadım arkadaşlar. Yapmaya çalıştım ama yapamadım. Hoppa.
Arkadaşlar, siz like attınız mı? Atmayanlara çok üzülüyorum ama. Siz de atın. Lütfen. Siz de atarsanız çok mutlu olurum. Önce bir arabayla şunu adamları etmek diyor canım. Böyle. Oh, yarısın. Şöyle insanlar koyduğumuza göre. Araba koyalım. Araba nerede? Aha, araba burada. Şöyle. He. Koydum. Ne oldu? Oha. Heh. Arabanın buradan mı? Burası direksiyon değil. Arkadaşlar, korkmayın, bir şey yapmayacağım. Giremiyorum. Çok korktum bakın. Nereye gidiyorum? Oha, estim. Oh. Oh. Geliyor. Oha, havuza gidiyorum. Havuza gidiyorum. Havuza gidiyorum. Allah. Oh. Araba havuza gidiyor. Havuza. Geliyor. Oha. Oha, bir sürü kaldı. Lan git. Geliyor. Lan bir kaldı. Ulan ederim abi. Hoppa. Ederim bak seni. Ederim. Ederim. Oha, ezildi mi? Ortaya gittim. Ortaya gittim. Çık kapıdan. Ben şimdi sizin işinizi bitirir miyim? Bitirmez miyim? Bu olmaz. Evet, bu olur. Tam kafanı keserim.
Hey, what's going on?
Senin de kafanı kırarım. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hi.
Pan. Pan. Arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Bye bye.